Zıpzıp düşler, hopla zıpla, neşeyle dolu her bir an. A işte karşında. Küçük A yazması çok kolay. İki çizgi yukarı birleşir ortada. Küçük A ise yuvarlak, şapkalı gibi bak. A harfiyle başlar arı, aynı zamanda arkadaş. A harfiyle başlar ay, gökyüzünde parlak ay. Araba hızla gider, A harfiyle başlar ağaç altında serinleriz. Ne güzel bir an.
Büyük A dağ gibi durur, küçük A ise yuvarlak durur. Her iki hali de çok tatlı. A harfiyle başlar ayakkabı, aynı zamanda aslan. Çok güçlü, çok cesur. Ahtapot denizde yüzer, kolları ne uzun.
A harfiyle başlar arı, aynı zamanda arkadaş. A harfiyle başlar ay, gökyüzünde parlak ay. Araba hızla gider, A harfiyle başlar ayna yansıtır bizi. Güzel bir sabah.
Açık havada koşarız. A harfiyle başlar atlet giyeriz biz. A harfiyle başlar abla, kardeşi hep korur. Annemizle de oyunlar oynarız, durdurak bilmez.
A harfiyle başlar arı, aynı zamanda arkadaş. A harfiyle başlar ay, gökyüzünde parlak ay. Araba hızla gider, A harfiyle başlar ağaç altında serinleriz. Ne güzel bir an.
A harfiyle eğlenelim, her yerde A harfini görelim. Büyük A, küçük A hep aklımızda. A harfi seni çok seviyoruz.
Zıpzıp düşler, hopla zıpla, neşeyle dolu her bir an.